Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle iki iplik diz yapmaz bir kumaşım var. Bununla reglan kollu bluz dikeceğiz arkadaşlar. Kalça ölçüme göre ikiye katladım kumaşımı. Şöyle üzerinden hemen bir düzeltme çizgisi çekiyorum. Benim çalışacağım beden kırk altı beden arkadaşlar. Göğüs yüz dört, kalça yüz on altı ölçüsünde. Şimdi hemen düzeltme çizgimi çektim. Hemen boyumuzu işaretliyoruz. Şöyle yetmiş beş santim boyunda. Yani şöyle yetmiş iki santim yapacağım. üç santim de kıvırma payı verdim. yetmiş beş santim arkadaşlar. Reglan kolumuzu öncelikle e, normal beden olarak çalışacağız arkadaşlar. Hemen ensemi çiziyorum sekiz santim. Ön bedenden başlıyoruz reglan kolda. sekiz santimde yaka düşüklüğü veriyorum. Hemen cetvelimle burayı çiziyorum. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde cetvelimle burayı çiziyorum. on iki santimlik omuzum var arkadaşlar. Normalde on iki santime dikiş payı vermem gerekir ama ben şimdi bunlar bize yardımcı olsun diye çizdiğim için dikiş payı vermiyorum. üç buçuk santim omuz düşüklüğünü yapıyorum ve omzumuzu çiziyoruz arkadaşlar. kırk altı bedende göğüs düşüklüğü yirmi yedi yirmi sekiz santim arkadaşlar. Şöyle bir sant, yirmi sekiz santimi hemen çiziyorum göğüs düşüklüğümüzü. Göğüs hattını çiziyorum. Ve riga cetvelimle kol evini buluyorum arkadaşlar. Benim kol çevrem yirmi altı santim. Şöyle bakıyorum, yirmi altı ölçüyorum. Nereye geliyor yirmi altı santim? yirmi altı santim burası arkadaşlar. Şu şekilde kol evini çiziyorum. Beden hattına da yüz dört bölü dört yapıyorum göğüs çevremi yirmi altı. bir santim rahatlık payı veriyorum. bir santim de dikiş payı veriyorum arkadaşlar. yirmi sekiz. yirmi sekizden kapatıyoruz kol evimizi. Evet arkadaşlar, şöyle kapatıyoruz.
Şimdi kırk dört beden ön ve arka düşüklüğümüzü düşüyoruz. Burayı da çiziyorum. Belden içeriye iki santim oturmasını istiyorum arkadaşlar. yirmi altı santimden belimizi çiziyoruz. Basen hattımız ise yüz on altı bölü dört, yirmi dokuz yapıyor arkadaşlar. bir santimde pay veriyorum. bir santimde dikiş payı otuz birden çiziyorum ve hemen eğri riga cetvelimle buraları kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Ön bedenimizin temel kalıbı çıktı. Gördüğünüz gibi temel kalıbımız çıktı. Evet. Şimdi bu temel bedeni reglana çevirmek için omuzdan aşağıya üç buçuk santim giriyorum. Buraya bir işaret atıyorum. Riga cetvelimle bakın arkadaşlar. Riga cetvelimin ucunu bu yan dikişime getirerek, bir ucunu da yakaya getirerek üç buçuk santim indiğim yere getirerek çiziyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kol evi çizgimiz burada kaldı arkadaşlar. Kol evini birazdan yapacağız. Şimdi ön bedenimizi çiz-, kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reglan kol ön bedenimiz çıktı. Evet arkadaşlar, arka beden içinde kumaşımı serdim, katladım. Şimdi arkada yapacağımız tek değişiklik arka bedende üç santim yukarı çıkmak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi üç santim yukarı çıkarak çiziyorum. Ve bu yukarı çıktığım üç santimden Aşağıya üç santim işaretimi atıyorum ve yakamı kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç santim arka yakamı kesiyorum. Diğer yerlerin hepsi aynı arkadaşlar. Arka bedende arka bedenimizi kesiyoruz. Kol için pazı ölçümüze göre, yani bizim kol evimiz yirmi altı idi. üç santim eksiğini e, pazı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi üç santimden kumaşımı serdim. Şimdi kol için e, ölçü ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ön bedenimizi yakadan yaparken üç buçuk santim aşağıya inmiştik arkadaşlar. üç buçuk önden, üç buçuk arkadan yedi santim. bir bir iki santim de omuz dikişi veriyoruz. dokuz santim arkadaşlar. dokuz santimi ikiye bölüyoruz. Buradan dört buçuk santim içeriye giriyoruz. dört buçuk santimi içeri girdik. Şimdi mezromu buraya yerleştiriyorum. Şöyle bizim ön bedenimiz ölçüyoruz. Ön beden, arka bedenimizi ölçüyoruz arkadaşlar. Arka daha yüksek olduğu için. Şöyle ölçüyorum ve benim ön bedenim otuz beş santim geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya mezromun ucunu yerleştiriyorum. otuz beşi nerede yakalıyorsam oraya işaret atıyorum. Ve düz cetvelimle burayı çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Düz cetvelimle kolumu çizdim. Şimdi kol boyunu yerleştireceğim. Üstten iki santim aşağıya iniyorum ve daha sonra mezromu tutuyorum. Şu şekilde yetmiş santim kol boyu yerleştiriyorum. iki santim de kıvırma payı veriyorum. Ve burayı hemen çiziyorum arkadaşlar. Dikiş payı ve kol boyu. Manşetimi on üç santim yapıyorum. Eğri cetvelimi alıyorum. Bakın.
Riga cetvelimi alıyorum. Şu şekilde kolumu yerleştiriyorum. Kol altı çizimizi, çizgimizi eğri cetvelimle çiziyorum. Ve kolumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Evet, ben kolumun tekini kestim arkadaşlar. Çift kol keseceğiz. Şimdi kolda yapmam gereken değişikliği yapıyorum. Şu şekilde kolumu seriyorum arkadaşlar. Burası arka bedenimiz. Ön bedenim için üç santim buradan kısaltmam gerekiyor arkadaşlar yakadan. Şimdi üç santim kısaltıyoruz ön için. Evet. Şu şekilde üç santimi işaretliyorum. Ve riga cetvelimi buraya yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Arka yüksekliğe dokanmadan ön için kolumuzu kesiyoruz. iki santimi de neden düştüğümü görüyorsunuz arkadaşlar. Kol boyumuz kısalmasın diye. Evet arkadaşlar, burası arka kol. Burası da ön kol arkadaşlar. Ben şimdi kolumun aynısını tekrar kesiyorum ve dikime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dikime geçmeden önce ön bedenimizde şöyle bir oyma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan bir santim kadar bir oyma yapıyoruz. Evet, aynı oymayı kolda da yapıyoruz arkadaşlar. Ön kolda. Bakın ön kolumuz burası. Şöyle bir santim oymayı yapıyoruz ön bedendeki gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi ön bedenimi seriyorum. Kollarımı alıyorum. Şu şekilde ön beden ön kola dikeceğiz arkadaşlar, bakın. Şimdi makinede buraları dikeceğiz. Daha sonra kolumuzun arkaya gelen yerine de arka bedenimizi dikeceğiz. Şimdi makinede dikelim. Evet arkadaşlar, ön bedenimiz altta, kolumuz üstte. Şimdi dikiyoruz. Şimdi ön bedenimi çeviriyorum. Şöyle alta alıyorum. Kolumu da çeviriyorum, alta alıyorum. Dikiyorum. Reglan kol dikmesi çok kolaydır. Evet, ön kollarımızı diktik arkadaşlar. Şimdi kolumuzu alıyoruz. Arka tarafı, arka bedenimi alıyorum. Buradan yakadan başlıyorum öncelikle. Evet. Şimdi tekrar arka bedenimize, arka kolumuzu tekrar son tarafı dikiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle tutuyorum. Bakın. Koldan başlıyorum. Kolumu tutuyorum. Yanımızı kapatıyoruz arkadaşlar.
Şimdi diğer taraftan da bedenden başlıyorum. Koldan bitireceğim. Çekimi evde yaptığım için arkadaşlar overlock'umun ayarı gayet düşük, ses yapmasın, komşularımızı rahatsız etmeyelim diye. Evet arkadaşlar, reglan kol bluzumuzu diktik gördüğünüz gibi. Şimdi yaka çevresini ölçeceğim. Bakın yaka çevresini yuvarlayarak ölçeceğim. elli iki santim geldi arkadaşlar. Ben şöyle altı santimlik bir yaka takacağım. Ee, elli iki santim gelen ölçümüzü kırk dokuzdan, yani iki üç santim kısaltarak keseceğim arkadaşlar. Bakın şöyle kırk dokuzdan yapıyorum. Evet arkadaşlar, yakamızı ikiye katladık. Bu şekilde ütüledik. Şimdi şuradan dikişten başlıyorum yakamı takmaya arkadaşlar. Bakın yakamızı şöyle yakayı çektiriyorum. Kumaşımız çok fazla esnek değil. Bedenimi rahat tutuyorum ve yakayı çektiriyorum. Bu şekilde yakamızı bedenimize takacağız. Evet arkadaşlar.
Yakamızı da taktık, bitti arkadaşlar. Şimdi etek altını ve kolucunu kıvırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik reglan kol çalışmamız çok güzel ve şık oldu. Siz de bu şekilde reglan kol bluzlarınızı kesip dikebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.